Arkadaşlar merhaba. Bu videoda ödeme adımlarını, ödeme adımlarını anlatmaya çalışacağım. Sistem, siz kayıp duyurusunu oluşturup sistem yöneticisinin onayından geçtikten sonra size bu şekilde bir bildirim geliyor. Dilerseniz buradan, dilerseniz hesabın menüsüne tıklayarak, linkine tıklayarak buradaki menü altında bulunan ilgili linki tıklayarak ödeme yapacağımız kayıp duyurularının olduğu liste ekranına ulaşabiliyoruz. Ödeme için bekleyenler dediğimiz zaman ödeme yap diyerek süreci başlatıyoruz. Bu ilk ekranda ne için ödeme yaptığınıza dair kayıp duyurusunun özet bilgileri var. Fotoğrafları, detay bilgileri, ilgili kişileri, bunları inceleyebiliyorsunuz. Sonraki adım dediğinizde burada ödemeyi yapan kişinin sistemde kayıtlı bulunan bilgileri. Burada T C kimlik, cep telefonu, adres bilgileri, isim soyisim bilgileri zorunlu alanlar. Bunlar zorunlu olduğu için eğer bilgi e, profil kısmında bunları e, sağlamadıysanız, profilinizi güncellemediyseniz buradaki zorunlu yazan ibareler yanıp söner şekilde e, size görünecek ve bir sonraki adıma geçmenize müsaade etmeyecek. O nedenle profil bilgilerinizi doldurmanız gerekiyor. Sonraki adım dediğimiz zaman burada fiyat listesi geliyor. Fiyat listesi aslında kayıp arıyorum üzerindeki fiyatlandırma kısmı üstünde zaten var bunlar. Aynı fiyat, fiyat listesi geliyor karşınıza. Burada fiyat sizin istediğiniz hangi süreyi istiyorsanız, hangi süre boyunca yayınlanmasını ona uygun olan seçeneği işaretleyip sonraki adım diyorsunuz. Burada artık son kontrol ekranı otuz gün süreyle yetmiş Türk Lirası vererek bu başlıkta bir hizmet satın almakta olduğunuzu ve satın alan kişinin bilgileri burada yer alıyor. Sonraki adım dediğimizde buraya kredi kartı bilgilerinizi yazıyoruz. Eğer daha önce bir satın alma yaptıysanız ve satın alma yaparken bu satın alma başarılı olduysa ve satın almaya başlarken bunu aktif hale getirdiyseniz kredi kartı bilgileriniz sisteme kaydediliyor. Kayıp arıyorum nokta com sistemi hiçbir şeyle kredi kartı bilgilerinizi tutmuyor. Paytr altyapısında bunlar kayıtlı tutuluyor, kayıtlı bulunuyor. Buradan dolayısıyla ben daha önce yaptığım bir e, satın almada kredi kartını kaydet seçeneğini aktif hale getirdiğim için burada kredi kartım listeleniyor. Buradan isterseniz bunu seçip direkt ilerleyebilirsiniz veya e, yine buraya yeni bir kredi kartı numarası veya farklı bir kredi kartı numarası yazarak ilerleyebilirsiniz. Burada kart üzerindeki ad soyad kısmı otomatik olarak sizin sistemdeki e, isim soy isminiz olarak geliyor. Mail adresiniz yine aynı şekilde. Eğer kart size ait değilse veya farklı bir kredi kartı ile başkasına ait bir kredi kartı ile ödeme yapıyorsanız buraya ilgili e, karta ait ilgili bilgileri girmeniz gerekiyor. Kart numarasını girip son kullanma ayı, son kullanma yılı, kart doğrulama kodunu girerek sonraki adıma tıklayacağım ve ilerliyor olacağım.
Sonraki adım dediğimde karşıma bu ekran geliyor. Burada tek çekim veya işte taksitli bir alışveriş yapmak istiyorsanız taksit seçeneğini belirterek ilgili e, seçeneği işaretliyorsunuz. Ben rastgele sekiz taksit olarak işaretledim. Ayrıca farklı bir kredi kartı seçilseydi ödeme şartları ne olurdu? Taksit, tek çekim fiyatları ne olurdu? Onunla ilgili bir tablomuz mevcut. Buraya tıklayarak diğer taksit seçeneklerini o tabloda görüntüleyebilirsiniz. Ödemeyi başlat demeden önce anlaşma ve kabuller kısmında ön bilgilendirme formunu ve mesafeli satış sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum kısımlarını işaretlemeniz gerekiyor. Neyi kabul ettiğinizi görmek istiyorsanız buraya tıklayarak görebilirsiniz. Aynı şekilde buraya tıklayarak yine görebilirsiniz. Bunların aynı bilgiler aslında şurada da var. Bunlar daha geniş bir ekranda daha rahat okumak isterseniz diye burada da mevcut. Aynı bilgiler mevcut. Bunları tıklıyorum. Tıkladığım zaman ödemeyi başlat aktif oldu. Fakat ödemeyi başlat tıkladığım zaman kayıp arıyorum nokta com size kısa bir S M S gönderecek güvenlik amaçlı. Sistemde, profilinizde tanımlı olan cep telefonunuza. Bu nedenle cep telefonunuzun yanınızda olmasında fayda var. Bu S M S geldiği zaman bunu, bu S M S kodunu girerek bir sonraki adıma banka ödeme ekranına ulaşacaksınız. Basıyorum ödemeyi başlat diye. S M S geldi. Sesini de duydunuz. Buradaki kodu giriyorum. Şimdi bankanın ödeme ekranı açılıyor. Bekliyoruz. Şimdi banka bana bir doğrulama kodu gönderdi. Bildiğiniz standart üç T ödeme ekranları. Şimdi bu kodu yazacağım buraya. Onayla dediğim an şu an bankayla ilgili iletişimi kuruyor. Gerekli kontrolleri yapıp size ödemenin başarılı veya başarısız olduğu ile ilgili bir ekran gösterecek. Ödeme başarısızsa nedenini anlatacak. Başarılıysa başarılı diyecek. Evet, ödeme başarılı gördüğünüz gibi. Şimdi size bir mail ve S M S geliyor. Ödeme yaptınız. Gerekli kontroller yapıldıktan sonra bu çok kısa bir sürede gerçekleşiyor. Ve bunun sonucunda eğer ödeme başarılı bir şekilde alındıysa ilanınızın yayına alındığına dair, e, duyurunuzun yayına alındığına dair bir mail ve S M S geliyor. S M S geldi. S M S şu anda geldi, yayınlanmıştır diye. Maile bakalım. Gördüğünüz gibi mail de geldi. Ödeme başarılı oldu. Mailde neye, neye, e, kaç para ödediniz, niçin ödediniz, hangi süre boyunca yayınlanacak, o tür bilgiler yer alıyor burada. Ayrıca kredi kartı ekstrenizde yaptığınız bu ödeme P T R kayıp arıyorum nokta com, kayıp arıyorum, P T R kayıp arıyorum şeklinde görünecek. P T R'dan da bir ödeme dekontu geliyor. Bunu da buradan görebiliyorsunuz zaten mail adresinize.
Şimdi para öde, ödeme başarılı oldu. Kayıp duyurusuna bakın dediğinizde kayıp duyurunuz burada. Ana sayfaya bakarsak eğer ana sayfada artık görünüyor. Bize gelen maildeki süre zarfı boyunca bugüne kadar, yani on sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Pazar, bu saat, şu saate kadar geçerli olacak bir ilan yayınlandı ve şu anda görülebiliyor. Bunu bütün kullanıcılar artık internet ulaşımı olan her yer, herkes, herkes her yerden görebilir. Burada e, yorum yazılabilir. Son görülen yerler eklenebilir. Son görülen yer eklenmesi ve yorum yazmak için sisteme giriş yapmak zorunluluğu yok. Bunlar sisteme giriş yapmadan, hesap oluşturmadan da herkes tarafından yapılabilecek işlemler. Yalnız bunlar onaya tabi. İçerik kontrolü yine hızlı bir şekilde anlık bildirimlerle, sistem yöneticisine yapılan anlık bildirimlerle hızlı bir şekilde kontroller sağlanıp eğer site kurallarına uygunsa yayınlanmasına onay veriliyor ve hızlı bir şekilde burada görebiliyorsunuz. Ödeme adımı ile ilgili anlatabileceklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.